Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Firuze Yorumcu ben. Bereketli, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Yüce Rabbimin rahmeti üzerinize olsun. Sevgili güzel gönül dostlarım, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten fincanımı da kapattım. Bu fal karşına çıktıysa burada sana uyan mesajı al, sana uymayan mesajı da lütfen evrene gönder. Tabii ki telveler doğrultusunda en önemlisi duru görü enerjimle burada sizlerin merak ettiği sorulara yönelik olumlu ve olumsuz mesajlar vereceğim. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izledikten sonra kanalımızı desteklerseniz, beğen tuşuna basarsanız alma verme dengesini sağlamış olursunuz. Bu arada sizlerden tek bir ricam var arkadaşlar. Ee, iki üç gündür üst üste şu sorun yaşanıyor. Ses gelmiyor. Arkadaşlar video yüklerken sesin analizi yapılıyor. Gayet yükledikten sonra ilk kendim dinliyorum, yakınlarım dinliyor. Bizde ses normal. Sizlerden ricam sayfayı güncelleyin. Tekrardan videonun giriş kısmından bağlantınızı sağlayın. Baktınız ki her yolu denediniz, her şey istediğiniz şekilde sonuçlanmıyor. Sonra yorum kısmına yazın arkadaşlar. Olabilir. Belki cihazınız, belki o esnada güncelleme gelmiştir. Belki kulaklık seviyeniz kısıktır. Tek bir ricam sizlerden bu. Lütfen bunları denedikten sonra yine ses gelmiyor, yine aynı sorun. O zaman yazın ki kanalın altına bizler de hemen tedbirimizi alalım. Ama bu üç beş kişi, bazen iki üç kişi arasında çok sık yaşanmaya başladı. Umarım buradaki mesajı alırsınız sevgili dostlar. Bakalım şimdi duru görü enerjim siz fal sever arkadaşlarımıza neler, neler fısılacak? Neser. <laughs> Ay Türkçe katili Firuze. Evet sevgili arkadaşım, burada bir iki büklüm durmuş ve bir kırgın, kırık bir kalp yansıyor. Ve şöyle bir durum var. Ee, bir insanın en kötü anında yanında sen olduğunu görüyorum. Ve bu insan daha önce birkaç kez sıkıntıya düşmüş, birkaç kez sıkıntının içerisinde sen elini uzatıp bu insanı kaldırmış olduğunu görüyorum. Bu insandan bir söz, bu kişide D ve G harfi, özellikle burada bir de E harfi yansıyor. Bu insandan duyduğum bir söz senin kalbini kırmış olduğunu görüyorum. Ve burada verdiğin emek ve buradaki bu kişiye karşı beslediğin iyi niyet, bu düşeni kaldırmak, arkasından söylediği söz senin kalbini çok kırmış olduğunu görüyorum. Ve gerçekten bu kişi ayağa kalktığında da e, ben zaten düşmemiştim ki ya da yapmasaydın gibi bir çift kelimeyle burada senin iyiliğinin farklı bir şekilde seni kalbini kırmış olduğunu görüyorum. İstiyorsun emeğini burada karşılık versin. İstiyorsun ki bu kişi seni anlasın. E, fakat e, bu kişi zaten hiçbir şeyi anlamaz. Ayağa kalkmış, ilk harcadığı insan büyük ihtimal sen olmuşsun ki kalbin o kadar kırılmış ki bak hatta yazar vaz- yatar vaziyettesin. İki büklüm bir şekilde yansımışsın.
Ve, e, ilk harcadığı insan sen olduğunu düşünüyorum. Belki bu, e, çok sevdiğin bir dostun olabilir, akraban olabilir, arkadaşın, eşin, dostun, evladın. Yani düştüğünü inkar etmiş bu kişi ama yapılan iyilikleri de inkar etmiş. Burada bir, e, kaos var. Şok, şok olmuşsun. Şoka uğramışsın ve ben de şoka uğradım. İyilik yap, denize at. Hani balık bilmese de ya Halik bilir deriz ama gerçekten çok iyiliğin olmuş bu kişiye. Emeğin fazlasıyla olmuş ama bir çift sözü kalbini ortadan ikiye kırmış. Ve bu kişi dediğim gibi, e, burada yapılan iyiliğin, e, zaten bir çift kelimeyle ödemiş. Ama Allah'ın izniyle inşallah burada sen, e, bu kişi sana bir adım attığında ya da bir yardım istediğinde hayır dediğin için gerçekten sen kazanacaksın. Hayır demeyi bilmen gerekiyor. Sen her zaman herkese evet diyen, isteklerini istedikleri anda c-, karşılayan, yardım eden ve her zaman, e, burada bunu yaptığın zaman bile ilk gözden çıkarılan kişi sen de olmuş olabilirsin. Ama burada büyük bir hayal kırıklığı var. Evet, büyük bir hayal kırıklığı var ama lütfen artık hayır de sevgili fal sahibi arkadaşım. Bu kişi kimse yine senden bir yardım isteyecek ama ona hayır de. Çünkü bu kişi seni gerçekten hasta etmiş. Bak, hasta vaziyettesin, yatar bir vaziyettesin. Büyük ihtimal üç gün, üç hafta, üç ay ya da iki bin on üçte ama bir hayal kırıklığı var ki bir kelimeyle de ödemiş. Umarım doğrudan sizlere telaffuz edebilmişimdir burada gördüğümü ve hissettiğimi. Evet, geçmişte, e, burada zorlanmaların, geçmişte mücadelelerin olduğunu görüyorum. Ve özellikle, e, artık burada değişsin diye burada emek verdiğin, dua ettiğin bir durum var. Burada bir kişi üzerine olabilir ama bu kişi değişsin artık ya, ben bu kadar, e, geçmişte zorlandım, emek verdim, mücadele ettim. Ya artık değişsin diyorsun. Çünkü bu kadar çaba, bu kadar emek boşa mı diyorsun. Ama, e, bu kişiye bir rest çekeceksin. Yani çok zorlanıyorsun. Bu kişi enerji vampiri. Yani bu kişi, bu kişi yüzünden gerçekten bir sıkıntıya da düşmüş olduğunu görüyorum. Rest çekersek, yani burada kişiye biraz mesafe koyarsak kişinin sirkilmesine sebep oluruz. Aslında kendisine gelmesine sebep oluruz. Lütfen bu kişiyi çok fazla kafana takma. Hayır, artık, e, iletişim sağlamak istemiyorum gibi. Yani sen artık hayır demeyi bilmen gerekiyor büyük ihtimal. Hep herkese evet dediğin için, istekleri cevapladığın için, burada sorumlulukları sen aldığın için ve burada zorlandığın için artık, e, lütfen burada değişime, artık dönüşüme izin ver sevgili arkadaşım. Burada sen kontrol ettiğin sürece, sen burada sürekli üzülen, gözyaşı akıtan sen oluyorsun. Bu da ayrıca bir mesaj olarak telveler bize veriyor. Bazı çabaların sonucunu inşallah almaya da başlayacaksın. Bir cesaret, Bak, bir cesaret, bir güven gelecek sana. Üzerinde e, böyle e, o ağırlık enerjisi kalkacak. Göğsünü kabarta kabarta rakiplerine karşı meydan okuyacaksın. Çünkü haklı olarak e, burada artık bir şeylerin e, emeklerinin karşılığını istiyorsun ki zaten bunlar da artık bu enerjiyi de alaraktan bu rakiplerine karşı meydanı okuyacaksın. Ve özellikle bu dönem yalancı ve dolandırıcı, iki yüzlü ve tutarsız, dengesiz davranan, yakınında, yönende, çevrende, iş ortamında bu kişilere artık e, iki yüzlü ve sır tutmayanları hayatından da elemeye başlayacaksın. Açıkçası o üzerindeki toksik enerji, sana zarar veren, seni sıkıntıya sokan kişileri uzaklaştıracaksın ve ne kadar hafiflediğini de hissedeceksin. Çok güzel bir karar alırsın kendi adına. İnşallah ki öyle de olsun. Evet. Ve bu durum sana ne katacak? Artı kazandıracak sevgili arkadaşım. Zamanını beklediğiniz, bakın zamanını beklediğiniz ve uzun zamandır da bekliyorsun. Ee, burada şöyle bir durum var. Bu bir mahkeme olabilir ya da bir dava olabilir. Haksızlığa uğradığın konuyla ilgili uzun zamandır beklediğin ama bununla ilgili güzel bir haber alıyorsun. Adaletin kılıcının çekileceği bir hafta başlıyor. İşler yavaş yavaş burada senin istediğin şekilde tıkır tıkır işleyecek. Aslında düzene girecek. Düzene girdikçe hafifleyeceksin. Düzene girdikçe yüzün gülmeye başlayacak. Hanenin içerisinde huzuru, hanenin içerisinde e, böyle aydınlanmaları yaşayacaksın. Huzurun arttıkça burada bereketin de artacak. Burada inşallah e, bir Bir ihale ise bak, bir mahkeme, iş mahkemesi ise özellikle e, burada bununla, buna benzer konularla ilgili ise yine diyorum adaletin kılıcı çekilecek olduğunu söylüyor telveler bize. İnşallah, çünkü çok sabırla beklediğin ve e, uzun zamandır beklediğin bu konuyla ilgili. Ve sonrası bir uzaklaşma, sonrası bir taşınma kararı alıyorsun. İnşallah öyle de oluyor. Evet. Burada anlaşmalar görüyorum. İki kişi bir anlaşma sağlayacak. Ee, özellikle tedirgin bir şekilde gideceksin bu anlaşmaya. Ama e, sonunda güzel, karlı bir iş çıkartacaksın bu anlaşma ile ilgili. Belki bir sözleşme, belki bir ortaklık, belki de bir işle ilgili ama e, burada çok güzel, karlı bir şekilde sen kazanacaksın ve çok da güzel bir iş çıkartacaksın sevgili arkadaşım. Evet, e, gönül hanende mahkemeler kurduğunu görüyorum. Gönül hanende oturmuşsun, mahkemeler kuruyorsun. Böyle düşünüyorsun, özellikle görüyorsun gönül hanemiz sıkıntılı.
Böyle bir mahkemeler kuruyorsun. Olayları artılarıyla eksileriyle değerlendiriyorsun. Aslında e, kendi adına kararlar verecek olduğunu görüyorum. Ve bu kararları verirken sabrının özellikle sınandığı bir noktada beklentilerinin de karşılığını almaya da başlayacaksın. Ben bunu adil bir şekilde sağlanacak olduğunu size söyleyebilirim ama ailenizle ilgili, belki de kendinizle de ilgili olabilir. Bu iç dünyanızda kurduğunuz mahkeme adaletli bir şekilde sağlanacak. Şöyle bir de e, hane tabağıyla destekleyelim değil mi arkadaşlar? Evet. Ve bundan sonrası iki tane sevindirici ard arda gelişme ve sonrası çok güzel bir kutlama yaşanacak hane içerisinde. Ay, akmasını istedim ama biraz ağırdan olacak dileğiniz. Birden beşe kadar bir sayı tutar mısınız? Çünkü birden beşe kadar rakam da oluşmuş. beş rakamı ve bir rakamı. Belki de bir ile beş arasında kaldın. E, bu dileğinle, ağırdan işleyen dileğin ve niyetinle ilgili bir gün, bir hafta, bir ay olabilir. Beş gün, beş hafta, saat beş gibi olabilir. Ağırdan ilerliyor ama inşallah yerine geliyor sevgili arkadaşım. Evet, şimdi tamamen odaklandığımızda dedim ya, ailenizle ilgili, kendinizle ilgili olabilir. Ee, burada bir adalet sağlanacak. Sağlığınıza bu dönem lütfen dikkat edin. Sağlık konusunda biraz sıkıntılı olduğunuzu görüyorum. Ee, biraz tedirginlik var üzerinde. Belki bir operasyon geçirebilirsin. Belki bir operasyon için e, gün alınabilir ama tedirgin ve kaygılı hissettirdi bu durum. Bunun e, endişesini lütfen üzerinden at. Tedirgin olma lütfen. E, sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde atlatacaksın. Ve hatta sevdiklerin, e, değer verdiklerin de senin yanında olacak olduğunu görüyorum. Ailenizden de belki biri olabilir. Bakın, bu siz değilseniz ailenizden de biri olabilir. Evet, kadersel bir tanışma görüyorum burada. Yalnız ve ayrılmış olan arkadaşlarım. Ayrılmışsındır, evlenmişsindir. Belki de asla hayatıma bir daha birini almayacağım. Ağzım yandı artık, yoğurdu üfleyerek yiyorum. Yiyeceğim de demiş olabilir misin? Çünkü bir e, büyük konuşma var burada ama kadersel bir tanışma. Karşınıza öyle biri çıkıyor ki, öyle biri çıkıyor ki ummadığınız, bak ummadığınız bir kişi size bu karşılaşmaya vesile olacak. Ve onu ilk gördüğünüzde diyeceksiniz ki belki bu benim ruh eşim, bu benim kaderim. Belki de uzun zamandır dua ettiğiniz, aklınızda olan bir platonik de olabilir bakın. Ama biri vesile olacak. Ve bu benim kaderim ve kabul olmuş duam diyeceksiniz. Sezgilerinize lütfen güvenin çünkü çok farklı bir enerji var üzerinizde.
Ve sezgilerinize güvenin. Ben burada bir onlu vakit alıyorum. Belki bir tatile çıkacaksınız, belki bir geziye gideceksiniz, belki bir yemek, davet, sünnet, kutlama. Ama bu kişi kadersel olarak biri vesile olacak size. Ve diyeceksiniz ki bu benim ruh eşim, bu benim kabul olmuş duam diyeceksiniz. Yani çok güzel bir aşk enerjisi ben burada görüyorum. Ve özellikle on vakit arkadaşlar. Şimdi fal bireysel değil ya. Bugünden itibaren on vakiti alın. Yani on gün olabilir, on hafta olabilir, ayın onu olabilir, on numara kapı numaran olabilir. Ama e, tabii ki burada acıyı iliklerine kadar hissettiğin, hani o ağladığın günleri, o kendine zarar verdiğin günleri unutturacak bir enerji bu. Ve ben bu kişiyi su ve hava elementine mensup olabileceğini hissediyorum. Refah, bolluk ve enerjisi yüksek bir kişi. Kıpır kıpır bir enerji geldi bana. Aktif bir enerjiyle tekrardan ki o kaybettiğin güveni kazandıracak bir enerji bu. Evet, e, burada şöyle bir durum var. Bir şeyi çok istemişsiniz. Keşke olsun dediğiniz. O konu her neyse o konu bakın bu hafta içerisinde haberlerle beraber size destek verecek insanların enerjisini görüyorum. Bir şeyi çok istemişsiniz ama o enerjiyi siz de kendinize çekmeye başlamışsınız ve bu hafta itibariyle bu istediğiniz, keşke olsun dediğiniz, dualar ettiğiniz, niyet aldığınız, hatta bir adağınız varsa bile bu çok istediğiniz bir konu üzerine bu enerjiyi fazlasıyla üzerinize çekmişsiniz ve bu hafta içerisinde gerçekleşebileceğini hissediyorum. Çünkü burada bir kader çarkı yansımış. Kadersel bir şey istemişsiniz. İnşallah e, bu enerji üzerinizde mevcut olduğunu görüyorum. Ve sevgili arkadaşım, e, kendini çok da güçlü, kendini çok da iyi hissettireceksin. Bu çok istediğin konu olunca ve bunu başardığında da Allah'ın izniyle inşallah iki e, vakit öncesine kadar, hani bu sıkıntı, hani bu durum her neyse iki vakit öncesine kadar çok istemişsiniz bunu. Ama bu oluyor inşallah. Burada beş ve altı gün ya da beş ve altı hafta içerisinde e, kalabalık bir ortam, belki bu bir Kur'an olabilir, bir düğün, bir merasim, bilmiyorum, bir kalabalığın içerisinde birine kırılmış olduğunuzu görüyorum. Ama bu kişi gerçekten hiç beklemez misiniz? Yani bu kişi ile ilgili e, ciddi bir kırılma yaşanmış. Belki de bir şey beklediniz, belki de bir e, hak mı paylaşılacaktı, belki bir şeyler mi olacaktı bilmiyorum ama e, bu kişi sizin toplum içerisinde kırmış olduğunu görüyorum. Ona inceden inceden de hatta bilenmiş olduğunu da görüyorum. Ama e, bu kişi size yaptığının farkına varacak ve ektiği bir durum, hani burada yaptığı bir durumun bilinciyle sizin gönlünüzü almak isteyecek olduğunu da hissediyorum sevgili arkadaşlar. Burada bir tohum ekmişsin ve yeşermesini bekliyorsun. Bu yeşermesini beklediğin durumla ilgili İnşallah e, yepyeni bir şeye başlayacaksın. Belki yepyeni bir işe, belki de yepyeni bir ilişkiye, yepyeni bir eve, yepyeni bir hayata, belki de e, yepyeni bir döneme ama bu ektiğin tohum her neyse yeşermeye başlamış. Artık sonuç almaya da başlayacaksın. Yeter ki şöyle bir durum var. Zihnindeki endişeleri bastırmaya çalış lütfen ve vesvese ve evham seni çok kilitliyor. Belki e, bu konuda çok haklı olabilirsin sevgili arkadaşım. Çünkü kolay bir süreçten e, geçmedin, çok fazla şeylerle sınandın. Ama dediğim gibi bu zihnindeki endişeleri, bu vesveseyi, bu kaygıları lütfen bastır. Bu yeşerecek tohum sana e, tutunma, hani e, büyük bir gelişmeyi temsil ediyor. Tohum enerjisi aldım çünkü ben burada. Belki bir proje üzerinde detaylı çalışıyorsun. Belki kusursuz bir şekilde tamamlamaya çalışıyorsun. Belki bir şeyleri oldurmaya çalışıyorsun ama kusursuz kimse karışmasın istiyorsun. Bazen olmayacak, belki de başaramayacağım, umudum ya da ümidim yok deyip böyle bir evham, bir vesvese geliyordur. Ama rica ediyorum o zihnindeki sesleri durdur sevgili arkadaşım. Çünkü sabrının enerjisi çok yüksek ve burada e, artık tek başına başarabileceğin güzel gelişmeler var olduğunu görüyorum. Belki de birçok şeyi erteledin hayatında. Belki de ertelediğinden birçok şeyin mayası kaçmıştı. Ee, birçok kişiye kızdın, birçok kişiye darıldın. Ama dediğim gibi öyle düşünme, o noktada da kalma lütfen. Hiçbir şeye, hiç kimseye de yetişemezsin. Sadece bu başardığın proje her neyse otur ve izle. Çünkü o koltuğa oturacaksın. Yani e, burada koltuk enerjisi var. O koltuğa oturacaksın. Sadece önünde üç kişi var. Onları da devirirsin Allah'ın izniyle. Çünkü yeni bir güç geliyor sende. Kaldıramayacağın yük verilmedi sana. Hiçbir şey kaldıramayacağın yük üzerinde değilsin. Her zaman kudretin, gücün ve o en dipte kaldığın, çıkmam bir daha olmayacak, bir daha hayata tutunamam dediğin, o yaşadığın karanlık geceden nasıl çıktıysan bundan da o şekilde çıkacaksın. Sadece çok fazla endişe var. Bunu bastırman gerekiyor. Bu da benim nacizane bir önerim. Tabii ki burada öneridir. Burada mesaj da vermek gerekiyor. Kendine güven lütfen. O koltuk senin sevgili arkadaşım. Bu kariyerin olabilir, aşkın olabilir, evliliğin olabilir. Lider ve söz sahibi sen olacağını hissediyorum. Dilerim her şey gönlünce olsun. Neylerse güzel eyler Rabbim diyorum. Rabbimin nuru, Rabbimin bereketi üzerinize olsun. Hayırlı, bereketli hafta sonlarınız olsun inşallah.
Video izledikten sonra kanalımıza abone olarak, beğen tuşuna basarak burada bizleri desteklerseniz çok sevinirim. Evet, hayat her zaman kaybettiğimiz yerden başlar. Lütfen kendinize inanın arkadaşlar. Enerji sizsiniz. Ne verirseniz onu alırsınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.